Herkese merhabalar. Parus Yatçılığa hoş geldiniz. Bugün Ataköy Marina'dayız. iki Mart iki bin yirmi iki bir kara bakım işimiz var. Meridian üç yüz doksan bir teknemiz. Abi biz bunu komple siyaha çevirelim. Şöyle bir teknemizi tanıtalım. Amerikan Meridian üç yüz doksan bir, on üç metre boyunda, çok güzel özellikleri olan bir tekne. iki bin sekiz iki bin dokuz yıllarında böyle bir teknede kaptanlık yapmıştım aynısında. Şimdi biz ne yapacağız? Komple pastacila olacak. Bakın şu siyahlıklar, izler, lekeler ve zehirli boya zımparalanacak ve International Ultra üç yüz vuracağız. Zehirli olarak tercihimiz bu. Şöyle bir gösterelim her yeri. Kirleri, lekeleri. Tekne genel olarak güzel. Çok kirli, böyle çok abartılı bir kir yok. Ufak tefek sürtmeler var. Bunlar çok normal. Buralar tertemiz olacak. Pasta işlemi başladı.
Evet, şurada böyle enteresan derin derin çiziklerimiz var. Şimdi ben burayı zımparalamaya başladım. Buraya yeniden bir jel kot uygulaması yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Bordadaki derin çizikleri tamir edeceğiz. Bir önceki zehirli International Ultra üç yüz e, Down White böyle turkuaz renginde bir rengi var. Suya attığı zaman beyazlıyor. Suda kalan kısım beyaz görünüyor. E, su kesiminin üstünde kalan kısım böyle turkuaz gibi kalmış. Biz komple siyaha döneceğimiz için gene International Ultra üç yüz vuracağız. Ama tekne sahibi Ultra üç yüzü siyah olarak istedi. Siyah daha bir şık duruyor gerçekten de bu teknede. Siyah şeridi de var, filotabantı da var. Şimdi zımparasını yapıyoruz. Alabildiğimiz kadar alıyoruz. Ondan sonra International Primicon Astar uygulaması yapacağız. Yani sağlam olsun diye. Çünkü bu tekne Karadeniz'de sezonu geçirecek. Orada tuz oranı daha düşük olduğu için yosunlaşma biraz daha fazla olabilir. Bir kat Primcon Astar, onun üstüne de iki iki buçuk kat Ultra üç yüz siyah vuracağız. Evet, şurada gördüğünüz kekamos kalıntıları. Bunun gibi bazı yerlerde kekamos kalıntıları var. Yani hiçbir şekilde geçen sene tekneyi çektiğinde bakımı yaparken bu kekamos kalıntılarını zımparalamamış. Yani yapılan iş, yapılacak iş çok basit. Zımparayı sürtüyoruz. Ondan sonra bir sonraki sene karaya çıktığımızda uğraşmamış oluyoruz. Teknenin hızından yememiş oluyoruz. İşçilikten çalmamış oluyoruz. Evet. Karinamızın zımparası, zımpara işlemi bitti. Şu anda tamamen kurumasını bekliyoruz.
Evet. Dümen palaları ve flapları biliyorsunuz çok kalın eski astar ve zehirli boyalar var. Böyle dümdüz alüminyuma kadar temizliyoruz. Normalde her yıl bunun temizlenmesi lazım aslında. Temizlenip ya hiç e, zehirli boya atmadan e, direkt bu şekilde kullanacaksınız. Ya da e, birer kat zehirli, bir astar bir zehirli vurabilirsiniz. Bahsettiğim bir önceki e, kara bakımında zehirliyi direkt şu eski kekamoz kalıntıları, boya kalıntılarının üstüne zımpara yapmadan veya tellemeden, taşlamadan, temizlemeden direkt yapılması. Ya bunu ben hoş görmüyorum. Ee, tamamen temizliyorum. Aynen şu şekilde. Böyle pa- parıl parıl parlatıyorum. Bu şekilde de atabilirsiniz suya. İsterseniz bir kat astar, bir kat zehirli vurup da atabilirsiniz. Şimdi ben burayı temizleyeceğim. Temizleme işlemini bu e, çanak burgu zımparayla, taş motoruyla bu şekilde bu şekilde yapabilirsiniz. Evet. Flaplar parlatıldı. Dümen yekeleri parlatıldı. Pervaneler parlatıldı. Şaftlar aynı şekilde parlatıldı.
International Primicon astarımızı Bismillah. Astar uygulamamız bitti. Şimdi kurumasını bekleyeceğiz. International Ultra üç yüz zehirli vuracağız bu teknemize. Tabii ki astar olarak International Primcon kullanıyoruz. Bunu da belirtelim. Zaten farklı bir marka kullanamazsınız. Kullanırsanız zehirli boyanız patır patır dökülür. Tabii ki yine sökülmeden öylesine boyanıp geçilen bir bow thruster daha, bow thruster pervanesi daha ee, söktüm. Geçen seneden kalma kekamoz ve boya kalıntılarını şu anda zımparalıyorum.
Astarını ve zehirlisini boyayıp öyle yerine takacağız. Burayı da güzelce astarlamış olduk. Evet, zımparası yapıldı baş pervanelerin. Hatta bunun astarını attım. Şuradaki setüs kurunun böyle dışarı doğru çekip mavi bantla maskeledim. Hiçbir şekilde boya olmasın diye. Yani yapacağımız iş bu ya. Yarım saatlik böyle sökeceksin. Yarım saatini ayıracaksın buna. Bir dahaki sene zorluk yaşamadan tekrardan söküp temizlenip takılacak. Ya bunlar önemli. Swimming platformun şöyle alt kenar köşesinde bir conta gibi bir şey var. Bu düşmüş. Bunun yapıştırma işlemini yapacağız. Şuralarında vuruklar, ezikler vardı. Bunları da bir jel kot çektik. Onların da temizlenmesini, zımparasını yapacağız. Evet, önce şu yüzeyi temizledik, zımparaladık. Sonra alt tarafını aynı şekilde. Önce falçatayla eski sıkaları aldık. Ondan sonra bir tinerle temizleyip sonra da zımpara çektik. Şimdi bu içindeki olukta tabi doğal olarak çamurlar var. Bayağı pisti. Evet, zımpara tozlarını görüyorsunuz. Şimdi bunun içini zımparalıyorum. Tamamen temizlemeye çalışacağım. Ondan sonra da sıkasını maskeleyip sıkasını çekeceğiz. Sancak bordodaki şu kapağımız maalesef ses yapıyor. Çünkü sıkaları artık ömrünü yitirmiş. Şimdi bunun sıkasını yapacağız. Evet, maskelemeyi yaptık. Şimdi sıkasını şu şekilde boydan boya çekeceğiz. Evet, maskeleme ve sıka çekimini yaptık. Sikaflex iki yüz doksan beş U V bunu kullanıyoruz. Yani suyla temas etmeyen, güneşle muhatap olan yerlere bunu kullanıyoruz. dört Mart iki bin yirmi iki Cuma. Evet, birinci kat zehirliğe başladık.
Evet. Bow, bow thruster ve stern thruster'ların astarlarını atmıştık zaten. Astar attığımız gün. Şimdi zehirli boyalarını atıyoruz. Evet. Pas kusmuş bir kromumuz var. Kromumuzu Metal Restorer ve Polish üç M'in Marine. Şöyle pembe, çok tatlı da bir kokusu var. Bunu uyguluyoruz. Şöyle alıyoruz.
Metal Restorer'ın aslında polizaj makinesiyle uyguladığınız zaman kroma tamamen parlak, yani aşırı parlak çıkartıyor. Ama biz elle de aynı işlemi yapabiliyoruz. Bakın simsiyah oldu. Bütün pası, kiri çıkartıyor yavaş yavaş. Sadece şu noktadaki pasları nasıl çıkarttığını şöyle hızlı hızlı göstereyim. İşte parlaklık bu şekilde meydana çıkıyor. Şöyle ufak ufak pas kusmaları vardı böyle komple boydan boya. Flybridge'de hepsini temizliyoruz.
Para var ya. Yaparız zaten bunları.